Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımız biraz önce Ferencvaros'la karşılaştı. bir sıfırlık bir galibiyet aldık. Trabzonspor takımımız UEFA kupalarına katılamayacak. Yalnız Konfederasyon Kupası'nda devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum arkadaşlar. Tabii maçı değerlendireceğiz. Oyuncu performanslarına bakacağız. Taktiksel anlamda Abdullah Avcı'nın e, sahaya uygulamış olduğu bir format vardı bugün. Artı tabii Umut Bozok'un ben sakat olduğunu düşünüyorum. Maçtan önce bir canlı yayın da yaptık. Umut Bozok da büyük bir ihtimalle sakatlık olduğunu söylemiştim arkadaşlar sizlere. Ve nitekim Umut Bozok'u oyuna da sokmadı Abdullah Avcı. Büyük ihtimal bir sakatlığı vardı Umut Bozok'un. Abdullah Hoca kadrosunda bana göre beni çok şaşırttı. E, Santoforsuz çıktı. Orta sahada Gmamil'in yerine Siopis'i koydu. Sağ bekte Larsen, e, Bartra, Vitor Hugo, Eren, Siopis, Marek Hamšík, Bakasetas, solda Trezeguet, sağda Abdülkadir Ömür ve ileride de Yusuf Yazıcı ile çıktı arkadaşlar. Tabi beklemediğimiz bir kadroydu ama Abdullah Avcı bu kadroyla çıkmayı tercih etti. Gerçekten bana sürprizdi. Kağıt üzerine baktığım zaman Ferencvaros gibi bir takıma karşı işimiz zor olduğunu söyledim canlı yayında. Gerçekten de zordu ama şu detayı da unutmamak lazım. Garantilemiş artı beş tane çok önemli bir oyuncusu yoktu. Özellikle ilerideki Boli ve e, e, Traore'nin olmaması tabii ki de ciddi anlamda hücum anlamında rakibimizi aşağıya çekti. Orta sahada en önemli oyuncuları yoktu. Sol bekleri yoktu gibi eksiklikler olunca da Ferencvaros takımına karşı biz ciddi bir üstünlük sağladık. Özellikle ilk yarı inanılmaz bir futbol. Her belki de bu sezonun en iyi oyununu oynadık arkadaşlar. Gerçekten en iyi oyununu oynadık. En iyi ilk yarısını geçirdik. İlk yarı ve ikinci yarıyı ayrı ayrı değerlendireceğim. Oyuncu performanslarını konuşacağız. Bir kere tamamen e, takımdaki bütün oyunculardaki istek çok iyiydi. Oyundan ziyade herkes çok istedi. Herkes çok iyi mücadele etti. Önde bastı. E, mesela topu kaptırdığımız yerde kapmaya çalıştık. Hemen topun olduğu yerde yoğunlaştık. Zaman zaman oyunu sete çevirip zaman zaman takım halinde savunmaya geçtik. Sistemini, taktiğini iyi çalışmış bir Trabzonspor takımını gördüm. Uzun bir aradan sonra gerçekten ilk yarı için konuşuyorum özellikle. Sistemimiz çok iyiydi. Bana göre doksan dakikaya geneline baktığım zaman sahada bir tane eksik vardı arkadaşlar. O da golcümüz yoktu. Golcümüz olsaydı biz bu maçı iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır bitirebilirdik. Maalesef golcümüzün olmadığından dolayı ve final pasları veremediğimizden dolayı biz bu maçı neredeyse berabere bile bitirebilirdik. İkinci yarı rakibimize iki üç tane önemli pozisyon verdik ama maçın geneline baktığımız zaman kontrol bizdeydi aslında. Ama tabii ikinci yarı oyundan düştük mü? Düştük. Neden düştük? Onun da sizlere benim düşüncem.
Tabii oyuncular devre arasında hemen kulübede olsun, herhangi bir oyun durduğunda kulübede maçın skorlarını sormuşlardır. Tabii oyuncular da merak ediyor Monaco Kızıl Yıldız maçını. Gözümüz kulağımız orada. Hani bir ikincilik şansımız var, onu kovalıyoruz. Oradaki skor iki sıfır olunca tabii biraz moraller de düşmüştür. Ve e, biraz ister istemez biraz saldı oyuncular da diye düşünüyorum. Yoksa birinci yarı ile ikinci yarı arasında bana göre uçurum vardı. Bu kadar performans düşüklüğü olmaması lazımdı arkadaşlar. Dediğim gibi Yusuf Yazıcı'nın <clears throat> pardon golcü olmadığından dolayı, santrafor olmadığından dolayı özellikle son paslarında ve o ani hızlı hareketlerinde, ani vuruşlar yapması gerektiği yerlerde başarılı olamadı. Yusuf Yazıcı'nın biraz e, böyle nasıl diyeyim, oyuncu performansını teker teker konuşacağım ama e, birazcık böyle e, vücut dilini beğenmedim arkadaşlar Yusuf Yazıcı'da. Vücut dili hani gol kaçırıyor, tepkisiz. Hani bir pas veriyor, bir arkadaş bir gol bir şey oluyor, tepkisiz duruyor. Bu benim biraz dikkatimi çekti Yusuf Yazıcı ile alakalı. Biraz daha coşkulu, biraz daha böyle duygularını belirtmesi gerektiğini düşünüyorum Yusuf Yazıcı'nın. Şimdi arkadaşlar bir oyuncu performanslarını konuşalım. Yarın zaten taktiksel detayla gireceğiz. Biraz sesim kısıldı, kusura bakmayın. Soğuk içtik herhalde bu ara biraz Antalya'nın sıcaklarında. Konumuz değil o. Şimdi e, Trabzonspor takımımızın kalesinde Uğurcan Çakır hiç iş düşmedi. Birkaç tane yan top geldi. Başarılıydı. Arkadan takım idare etmeye çalıştı. Elinden geleni yaptı bence Uğurcan Çakır. Sağ bekte Larsen bence ilk geldiği zaman bir iki maç çok iyi oynamıştı ya, gene çok iyi oynadı. Ya takımda görüyorsunuz değil mi? yedi sekiz tane iyi oynayan oyuncu olduğu zaman takım yeniyor abi. Takım bir şekilde işliyor. Takım bir şekilde gidiyor. Ve e, tabii baktığım zaman sağ bekte Larsen iyi bir performans sergiledi. Bartra, Vitor Hugo bence çok iyi uyum içerisinde oynadılar. Sıfır hata. Kritik birkaç tane müdahale yaptı Bartra özellikle. Vitor Hugo havadan çok iyiydi. Bartra yerden çok iyiydi. Bence uzun zaman sonra savunmamızın en iyi oynadığı maçlardan bir tanesi de. Ne kadar ikinci yarı iki üç tane pozisyon versek de savunma hattımız komple. Üçlü için konuşacağım. Eren'e ayrı parantez açacağım. Ben Eren'i gene beğenemedim arkadaşlar. Bugün sahadaki ilk on bir için konuşuyorum. on oyuncu benim için tamam çok iyi, bunlar tamamdır dedim ama Eren bana göre gene aksayan oyuncumuzdu. Gene defansta ve hücumda bence etkinliğini gösteremedi. Eren'in yorgunluğu da var. Ayrı bir konu. Eren'in full oynadığı için milli takım maçları da oynadı herkes dinlenirken bir yorgunluğu olduğu belli Eren'de. Bunu hissediyorum. Siopis muhteşem oynadı bence. İnanılmaz bir enerji. Her yerdeydi. Bütün kaptırdığımız topların başında Siopis'i gördüm. Tebrik ediyorum. Marek Hamšík'in liderliğini bir kez daha gördük. Topu dinlendiren, topu hızlandıran, topun yönünü değiştiren, takımdaki oyuncuları uyaran, kızan, hatayı düzeltmeye çalışan mükemmel bir performans. altmışta aldı hoca. Çünkü önümüzde Konya maçı var iki gün sonra. Bu maçı da düşünerek hoca Marek Hamšík'i oyundan aldı. Yerinde bir e, hamleydi bence Marek Hamšík hamlesi. Yerine Gbamin'i soktu. Gbamin girdikten sonra mücadelesini yaptı. Elinden geleni yaptı. Bakasetas Çok iyi bir zamanda mükemmel bir vuruş yaptı. Bana göre bakın beni iyi takip ediyorsunuz. Sezon başından beri diyorum ki bu sezonun flash ismi Bakasetas. Gerçekten bu sezonun flash ismi, ismi Avrupa tarihine geçtiğinin bilgisi var. dört gol üç tane asist yaptı son altı maçta. İnanılmaz bir çıkış yaptı Bakasetas. Bana göre takımımızın en değerli oyuncusu. Ben bu sezon başından beri şunu söylüyorum. Bakasetas'ı yazarım, arkasında kimi yazarsam. Bakasetas'ı banko yazarım abi. Bakasetas gerçekten çok iyi bir oyuncu. Takımımızın görünmez kahramanı görünüyor aslında. Goller atıyor ama böyle görünmez kaptanı gibi liderliğini yapan bir oyuncu. Bakın Marek Hamšík'in liderlik misyonunun yanında Bakasetas'ın da bir liderlik misyonu var. Bunun altını çizmek istiyorum. Çok iyi bir oyuncu. Çok da beğeniyorum Bakasetas'ı. Marek Hamšík ve Bakasetas çok üst düzey bizim takımımızda katkı sağladığını düşünüyorum. Abdülkadir Ömür, Trezeguet. Abdülkadir Ömür'e tebrik ediyorum. Uzun bir aradan sonra ilk defa bu kadar istekli bir Abdülkadir Ömür gördüm. Performansı yeterli mi? Yetersiz. Ama müthiş bir baskı, müthiş bir pres, top kapma iştahı, oyun dribling iştahı, oynama isteği benim için güzeldi. Bir sakatlandı çıktı, İnşallah kötü haber gelmez Abdülkadir Ömür'den. İnşallah kasık problemi vardı diye biliyorum, tekrarlamamıştır. Oradan bir yana sıkıntıları vardı ama Abdülkadir Ömür'ün performansı bence muazzamdı. Tempo anlamında, koşu anlamında muazzamdı. Ferencvaros için şunu söyleyeceğim bakın. Adamlar bizim maçımızı e, G P S'lerle oynadılar. Biraz idman niteliğinde tanıdı, ta, e, oynadılar. dört beş tane hiç oynamayan neredeyse oyuncu oynattılar. Bunları unutmamamız lazım. Havaya girmememiz lazım. Adamların beş oyuncusu eksikti. Bizim e, hani onlara karşı üstünlük sağlamamız gayet normaldi. Karşımızdaki takım, takım bütçesi e, düşük, ligi düşük bir takım ve onlar için beş oyuncu olmaması ve en iyi oyuncular bakın Traore, Boli gibi oyuncuların olmaması tabii ki de onları ciddi anlamda etkiledi. Bunun da altını çizmek istiyorum. Trezeguet gol asist, yani e, gol asist diyorum pardon, asist yaptı. Yani asiste Bakasetas zaten mükemmel yere vurdu. Asist sayılmaz, oradan geldiği için pozisyon söylüyorum. Bir tane çok net kaçırdı. Trezeguet bence iyi oynadı ama Trezeguet'in bunun üzerine çıkması lazım. Trezeguet yakalıyor. Son pasları vermekte geç kalıyor. Kendim yapayım derken pozisyon dağılıyor. Mesela Trezeguet alıyor kalede. Kaleyi görüyor cepheden arkadaşlar. Ve topu aldıktan sonra içeri çekiyor. Dürtüyor, dürtüyor. Aslında içeri çektikten sonra bıraksa, mesela Nwakaeme bunları çok iyi yapıyordu. Bıraksa orada arkadaşı golü yapabilecek veya pozisyon kaçıracak. Ama ne yapıyor? Çekiyor, dürtüyor, dürtüyor, dürtüyor. Pozisyon geçiyor. Bu sefer iş işten gidiyor. Diğer adamlar da geliyor, savunmaya geliyor. Bu da bizim geç oynadığından dolayı pozisyon kaybına neden oluyor. Zaten final paslarına girdiğimiz pozisyonları biz Gole çevirseydik çok başka bir Trabzonspor takımı izleyecektik. Çok başka bir maç olacaktı. Lahtimi girmedi biliyorum. Herkes Lahtimi'yi çok bekledi. Lahtimi ile alakalı inanılmaz mesaj aldım. Keşke hoca şu maçta on beş yirmi dakika Lahtimi atsaydı hepimiz rahatlasaydık abi. Herkes rahatlayacaktı çünkü. Lahtimi nerede? Lahtimi nasıl? Lahtimi bu mu? Lahtimi şu mu diyoruz. Lahtimi hoca atsaydı hepimiz rahatlayacaktık. Ama hoca Lahtimi'yi atmadı. Naci attı bu maçta da. Naci girdikten sonra tabii oyun çok başka bir yere gitti. Biz savunmaya geçtik. Adamlar saldırmaya başladı. Sağdan soldan pozisyonlar yakalıyorlar. Allah'tan hani gol yemedik o arada. Naci girdi. Naci girdikten sonra birkaç ters topu var. Driblingi var. Kumaşı var. İyi bir oyuncuya benziyor ama yeterli mi? Bana göre yetersiz Naci'nin performansı hala. Lahtimi'yi göremedik. Lahtimi'yi görmek ben de isterdim arkadaşlar. Toparlayacak olursak Trabzonspor takımımız kazanması gerekiyordu. Kazandı. dokuz puan yaptı. Yani son maçta açıldık ya. Şaka gibi son maçta. Şu Ferencvaros lider arkadaşlar. Evet beş eksi olabilir ama biz iyi bir takımız. Kızıl Yıldız, Monaco gibi bir grubun olduğu Monaco, Ferencvaros gibi bu, bu gruptan bizim en kötü ikinci olmamız lazımdı. Ha, ikinci olmak istemeyenler, Şampiyonlar Ligi'nden gelecek takım bizi eler diyenler de çok fazladı. Bu Konfederasyon Kupası bizim için daha büyük bir avantaj. Daha iyi ilerleyebiliriz, daha fazla maç yapabiliriz diyenler de var. Saygı duyuyorum ama yani çıksak da ne bileyim bilmiyorum, ben ikinci olsaydık diyorum. Keşke Şampiyonlar Ligi'nden belki çok güzel bir takımla karşılaşırdı takımımız. Bizler de güzel bir maç izlerdik. Bilmiyorum, oyuncular için de güzel bir deneyim olabilirdi. Hakkımızda hayırlısı buydu demek ki. Çok fazla da diyecek bir şey yok. Ama oyuncularımızın isteğinden, arzusundan dolayı ben ilk yarı için konuşuyorum. Çok keyif aldım. Arkama yaslandım. Hiç diğer maçtan skorlar iki sıfır olmuş, üç sıfır, dört bir, beş bir beni hiç ilgilendirmezdi arkadaşlar. İlk yarı performansı beni çok mutlu etti, keyif verdi ama ikinci yarı izlediğim Trabzonspor takımı da bir o kadar canımı sıkmadı değil yani. Gerçekten Trabzonspor takımımız geri yaslandı, oyunu rakibe verdi. Geri yaslandığımız zaman biz daha çok pozisyon verdiğimizi ben bir kez daha gördüm. İnşallah hoca da görmüştür. Ne zaman topa sahip olduk, önde oynadık. Daha farklı bir Trabzonspor takımı vardı ve şu aklıma gelmişken söyleyeyim, beş altı bir dört altı sistemiyle oynadık arkadaşlar. Biz Santraforsuz oynadık ve bugünkü maçta tekrar altını çiziyorum. Santraforsuz olduğumuz net bir şekilde belliydi. Yusuf Yazıcı Santrafor'a koyduk. O tabii ki de sırtı dönük oynamayı bilmediği için Yusuf Yazıcı top alacak, driplingle ceza sahası çevresinden şut atacak veya orta sahadan sürpriz ceza sahasına girip gol atabilecek bir oyuncu. C S K'da forvette denenmiş, orada olmuş falan filan değil abi. Bu adam bu forvet oyuncusu değil. Yusuf Yazıcı'nın belki can sıkıntısı bundan da olabilir. İstediği mevkide, istediği bölgede de oynayamıyor. Vücut dili çünkü çok durgun. Bunu söylüyorum sizlere. Belki bundan dolayı da kaynaklanıyor olabilir. Çok uzatmayalım. Videomuzu yükleyelim. Yarın zaten maç sonunda değerlendireceğimiz yeni bir video gelecek. Allah'a emanet olun. Kemik kitlem, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet. Yorumlarınızı bırakın.